Tekstil sektöründe devrim niteliğinde yenilikler getiren yeni nesil buharlama teknolojisi düşük enerji tüketimi ve yüksek verimlilik sayesinde kumaşların daha kaliteli olmasını sağlıyor. Peki yeni nesil buharlama nedir?
Tekstil sektöründe baskılı kumaşların boyar maddelerinin e, kumaşa bağlanması için kullanılan bir makine. E, bu sistemi yüz yılı aşkın bir süre önce Avrupalı mühendisler oluşturmuşlar. E, temeli şu, kumaşın üzerine bu boyar maddeyi bağlamak için on iki dakika doymuş buhar atmosferinde kalmalı ya da yüz yetmiş derece kuru sıcaklıkta kalmalı ki bağlansın. Yeni nesil buharlamada çok daha az enerjiyle bu işi yapabilecek bir e, sistem geliştirdik. Tamamı Türk mühendisler tarafından, makinenin tamamı yüzde yüz yerli ve milli olarak e, tamamlandı ve tekstil e, sanayi şu anda bunu kullanmaya başladı.
Yeni nesil buharlama teknolojisi az enerji kullanımıyla tekstil alanında önemli ilerlemeler sağlayarak hem maliyetleri düşürüyor hem de çevresel etkiyi minimalize ediyor.
En büyük özellik enerjiyi çok az kullanıyor olması. Avrupa'dan gelen eski nesil buharlamalarla saatte yüz yirmi metreküp doğalgaz kullanırken yeni nesil buharlamada bu sekiz metreküpe iniyor. Yani yüzde doksan dört civarında bir enerji verimliliğine ulaşabiliyoruz. Tekstil işletmelerinde dolaştık. Oradaki işletmecilerin, makinacıların, enerjici arkadaşların sorunlarına cevap bulmaya çalıştık. Özellikle renk verimliliği konusunda çok büyük bir fark var. Eski nesil buharlamalarda kumaşın üzerine verdiğiniz boyar maddenin yüzde yetmişini ancak kumaşa bağlayabiliyordunuz. Biz bunu yüzde seksen beşe kadar çıkarttık. Bunun anlamı şu, renkleriniz çok daha canlı çıkıyor ve çok daha az boyar maddeyle aynı renkleri elde edebiliyorsunuz. Orada kullanacağınız su miktarı azalıyor, orada kullanacağınız yıkayıcı kimyasallar azalıyor. Temel olarak doğayı çok daha az kirletir hale geliyorsunuz. Aynı zamanda bu makina bir başka buhar kazanına bağlı olmaksızın tamamen bağımsız çalışabiliyor. Son derece esnek çalışmaya uygun ve buharını kendi içinde ürettiği için son derece verimli halde çalışan bir makine haline geliyor.